Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün şöyle havalandırdığımız, birkaç kez sürdüğümüz gübre, e, hayvan gübresiyle birlikte karma e, yapıp e, güz döneminden beri sürüp havalandırdığımız toprağımızı şu şekilde biz baran diyoruz arkadaşlar. Siz sıra ya da artık ne diyorsanız bu şekilde hazırladık. Tırmıkla yaptım özellikle de e, içerisindeki ayrık otları ve diğer şeyler hani ayrışsın diye. Olabildiğince şu şarj şeylerden bakın temizledik burayı. Bu şekilde havalandırarak güzel bir e, kısım elde ettim. Şimdi ben buraya ne yapacağım arkadaşlar? Şimdi herkesin evinde özellikle bahar <laughs> geldiğini müjdeleyen cinsten patates ve soğan köklenmeleri oluyor arkadaşlar. Yani her ne kadar şey yapsak da buzdolabının içinde dahi filizleniyorlar maalesef. Şimdi benim öyle patateslerim var. Bakın şöyle yemeklik ve kızartmalık olmak üzere karışık şekilde patateslerim var arkadaşlar. Bakın buralarından uyanmış. Ben bahar geldi artık diyor, toprağı beni karıştır diyor. Şimdi ben bunları bu şekilde doğradım arkadaşlar. Şu patlayan yerlerini gözeterek kestim. Çünkü bu böylece bir fidan olacak. Bakın mesela bakın patlayan yerlerini gözeterek kestim yine. Patatesin büyüklüğüne göre iki ya da üç parçaya bölebilirsiniz. Ama en azından ikiye bölseniz bile bunların her birisi bir fidan demek arkadaşlar. Bu şekilde bakın mesela bu büyük bir patatesmiş. Şuradan bölmüşüm. Bakın bu da öyle. Bu şekilde bölmüşüm. Şurada gözü var. Bu şekilde bunlar hepsini dikeceğiz arkadaşlar. Bakın. Şimdi ben bunları şuralara bir yerleştireyim. Şöyle çukurlarına yapacağım. Niye çukurlarına yapıyorum onu da söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar patates e, büyüdüğünde çokça e, hani böyle otu yükselen bir bitki. Fakat şöyle bir şey var. Patates büyüdükçe, bilmiyorum yer fıstığı yetiştiriciliği yaptınız mı ama yer fıstığı da öyledir arkadaşlar. Büyüdükçe otunun boğazını kapatırsınız. Yani bunu toprakla gömersiniz. Neden buraya koyuyorum? Çünkü büyüdükçe e, ben bu kenardaki yüksek toprakları dibine yığacağım ve e, fidan büyüdüğünde kenarlarda değil, tam tersi fidanın dibinde bu şekilde yükselti hale gelecek. Yani yükselti yer değiştirmiş olacak arkadaşlar. Ben bunu planlayarak bu şekilde dikiyorum. Şimdi bunları ben tamamlayayım. Telefonumu kapatıp görüntüyü durdurup tamamlayayım. Size tekrar göstereyim. Alt kısma gelecek şekilde filizler, diğer kısımlar üst kısma gelecek şekilde bu şekilde yerleştiriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben patateslerimizi yerleştirdim. Bakın sadece <laughs> iki tane, bir de şurada üç tanesi bütün. Geri kalan hepsi yarım arkadaşlar. Komple böldüm bu şekilde bu baran aralarına yerleştirdim. Ve dediğim gibi köklendiğinde, filizlendiğinde, e, fidan olarak boy vermeye başladığında toprağın yönünü değiştireceğim arkadaşlar. Kenardakileri Bitkinin boğazına yığacağım. Çok pardon. Ve bu şekilde bu e, patatesin daha aşağıda kalmasını, gövdesinin daha e, toprakla beslenmesini ve dolayısıyla bu her patates şeyinin, tohumunun bir patates ocağı haline gelip yani oradan daha yüksek verimli elde etmeyi planlıyoruz. E, benim bildiğim, yani annemden, işte nenemden öğrendiğim kadarıyla biz bu şekilde patates dikiyoruz arkadaşlar. Buna benzer yöntem mesela o tekerlek içerisinde dikiyorlar ya, biraz büyüyünce bir kat daha kapatıp üstüne bir kat daha plastik tekerlek, araba tekerleği koyup gömüyorlar. İşte biraz daha toprak ekliyorlar, boğazını dolduruyorlar. Aynı mantık arkadaşlar. Doğru olan bu. Yüksek verimli patates elde etmek istiyorsanız bu şekilde olması gerekiyor. Ben şimdi bunu kapatacağım arkadaşlar üstlerini ince bir toprakla. Çok yüksek değil, sadece üstünü kapatacak kadar. Ee, böyle kalacak bu. Kendi filizlenmeye başladığında ufak bir çapa yapacağım e, yavrulamadan. Sonrasında da e, bu sıradan kaynaklı olarak sulama kolaylığı da yaşayacağım arkadaşlar. Sularken de zorlanmayacağım. Bu şekilde tamamlayınca da tekrar bir görüntüsünü e, aktaracağım sizlere. Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Şimdi ben <laughs> nefes nefese kaldım çünkü hava çok sıcak. Ay. Şimdi gördüğünüz üzere bu aralardaki büyük sıralar, o büyük baranların arasına patatesleri ekmiştim. Kenardan şu şekilde çekiştirerek bir sağdan bir soldan ortadaki patateslerin üstünü kapattım. Söylemek istediğim tam olarak buydu. Toprak yön değiştirecek arkadaşlar fidanlar büyüdükçe. Herhangi bir sulama yapmayacağım. Tamamen hepsinin üstünü kapattım. Ee, yaklaşık bir hafta hiç sulama yapmayacağım arkadaşlar. Çünkü patatesleri böldüğüm için çürüme yaşamak istemiyorum. Sularsanız çürür. Bir hafta böyle kalacak. Zaten bir hafta sonra hazır köklenecek vaziyette. Zaten e, çimlendikleri için bu daha kolay olacak. Bir hafta sonra ilk suyumu vereceğim arkadaşlar. Hafif hafif böyle doldurarak vermeyeceğim. Ondan sonra zaten yukarıya yaprak atmaya başlayacaklar arkadaşlar. Şu kısımda çileklerimiz var. Bunları da geç kaldık ama onları da toprağıyla naklederek kurtarmaya çalışacağım. Patateslerimizi de bu şekilde diktik arkadaşlar. Umarım yemeğini yaptığımız günleri de e, ilerlediği dönemleri de paylaşmak nasip olur sizlerle. Takipte kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.